Sevgili akrepler, Şubat ayı sizin için kariyer planlaması yaptığınız bir ay olacak. Kariyerinizle ilgili yeni bir iş, sürpriz bir gelişme. Arkadaşınızdan alıyorsunuz bu, bu desteği. Yani sosyal çevrenizden alacağınız bir destekle birlikte. Özellikle bu bir kadın arkadaşınız olabilir. Kadın arkadaşınızın desteğiyle birlikte yeni bir işe başlıyor olabilirsiniz. Kazanç kapılarınızın açılacağı bir ay olacak Şubat ayı. Ve bu işte çok başarılı olacağınız görünüyor ki zaten iki bin yirmi altıda yapılan başlangıçlar çok kalıcı olacak e, sevgili akrepler. E, aşk hayatınızda çok önemli, çok güzel gelişmeler yakalıyorsunuz. Özellikle Aslan Dolunay'ından sonra, yani iki Şubat'tan sonra başlıyor bu gelişmeler. E, on yedi Şubat'a kadar size tarih verebilirim aşkla ilgili güzel gelişmeler için. E, sevgili akrepler, bunun haricinde çocuklu bir akrep varsa çocuğunuzun e, sağlık konuları ile ilgili bazı planlamalar yapabilirsiniz. Belki bir sigorta yapmak isteyebilirsiniz. Bireysel olarak düşüneceğiniz bir yatırım olabilir sağlık konusunda çocuğunuz için. E, bunun haricinde yeni tanışacağınız insanlar var sevgili akrepler. Yeni ilişkiler kapıda diyebilirim. Temkinli olun. Özellikle yirmi altı Şubat ve sonrasında daha temkinli olmanız gereken, insan ilişkilerinde daha temkinli olmanız gereken bir dönem. Size bu ay beş yıldız veriyorum.